Türkiye'de 22 Ekim'de, Pakistan'da ise 23 Ekim sabahı yayınlanacak. Mehmet Bozdağ hayranların ilgisini canlı tutmak için karakter röportajları serisini başlattı. İlk olarak Şahin Şah Bey, ardından Malhun Hatun, Osman Bey ve Orhan Bey konuştu. Son olarak da Nilüfer Hatun'un röportajı izleyiciyle buluştu. Nilüfer Hatun'a ilk olarak tarihi bir dizide yer almak size nasıl bir his verdi sorusu yöneltildi. O, "Kendimi bir peri masalının içinde hissediyorum. Çocukluk hayallerim sanki canlandı. Set ortamı büyüleyici, gerçek bir tarihi atmosferde gibiyiz," dedi. Bu sözler rolüne olan derin bağlılığını açıkça gösteriyor. Hazırlık süreci hakkında ise at binmeyi, kılıç ve ok kullanmayı öğrendik. Yorucuydu ama çok keyifliydi. Karakterim güçlü ama aynı zamanda merhametli ifadelerini kullandı. Set atmosferinden de çok etkilendiğini belirterek o dönemin ruhu adeta yeniden canlanıyor dedi. Yeni sezona dair ise bu sezon aksiyon, entrika, duygu ve mizah dolu olacak. İzleyiciler her anında heyecan yaşayacak sözleriyle ipuçları verdi. Şimdi asıl merak edilen konuya gelelim. Turgut Gazi geri mi dönüyor? Sosyal medyada dolaşan bir set fotoğrafı bu ihtimali güçlendiriyor. Görüntüdeki kişi gerçekten Turgut Gazi olabilir. Tarihi kayıtlara göre Bursa fethinde onun önemli rolü vardı. Bu yüzden geri dönüş olasılığı yüksek. Ancak gerçek 22 Ekim'de belli olacak. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Üzere Allah'a emanet.